Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Uzun bir yerden sonra karşınızdayım. Bugün sertleşmiş hamurlarımızı nasıl açabileceğimizi göstereceğim. Ama çoğunuz biliyorsunuz zaten. Şurada bir bayağı bir sertleşmiş şeyimiz var. Hamurumuz şöyle. Herhangi bir hamur olur. Malzemeleri sayıyorum. Bir kap sertleşmiş bir hamur ve su ve çay kaşığı. Evet, yastığı buraya koydum ama suyu buraya koyamam. Suyu oraya koydum. İlk hamurumuzu çok sert değilse biraz böyle yapıyoruz. Eğer yapamıyorsanız hamur eğer hangi şekildeyse kapımıza böyle koyuyoruz. Şöyle hemen şöyle koyuyoruz. Üstüne böyle bir çay kaşığı su ekliyoruz. Şöyle arkadaşlar. İlk üstüne ekliyoruz. Yanları biraz sert olabilir arkadaşlar. Yani. Evet, üstüne ekeledim. Şimdi arkasına ekeliyorum. Bu arada 2 çay kaşığı şey yapıyoruz. Eğer bu arada şeyiniz sizin çok sertse hamurunuzu, sert hamurunuzu elinize alıyorsunuz. Şöyle buna bir çay kaşığı su ekliyorsunuz. Eğer yetmezse 2 çay veya 3 çay kaşığı siz koyabilirsiniz. Sonra karıştırıyoruz. Hepsi bir araya gelmesi için. Kaşığımızı yine çay bardağımızı içine koyuyoruz. Ve kaşığı şu an elimle yoğuruyorum. Yani elimiz biraz şöyle kirlenebilir. Benim kirlendi. Yani tabii benimki beyaz olduğu için benimki un şeyi. Hani onlardan yapılır. Benimki ondan çok sertleşmişti. Bugün poşete koydum, bağladım, yine sertleşti. Yani. Bu arada uzun bir yerden sonra başlıkta söylediğim gibi, yani ilk başta söylediğim gibi uzun bir yerden sonra karşınızdayım. Özlediğim gibi benim. Evet, şöyle bayağı bir yeni kıvam aldı. Karanlık. Görebiliyor musunuz? Karanlık. Ne yapalım? Diğer videomuzda karanlık olmaz. Şöyle az su var, bir dakika. Göstereceğim. Şimdi az kalkalım size.
Görüyor musunuz? Şöyle suyu var azıcık. Şimdi Allah, kamera düştü. Şöyle. Evet, koydum buraya şu an. Yastığın üstüne koydum. Çünkü masa bulamadım. Şu an bu suyu böyle şöyle yapıyoruz. Önlü arkalı, yanlı, yanları şey kalabiliyorsun. Evet. Evet. Şöyle. Elime dökeceğim şimdi. Elime dökeceğim dedim. Hamura dökeceğim. Hamur zaten. Hamurdan elime geçecek. Böyle cıvık cıvık olabilir. Böyle. Ama çok su koyarsanız hamurunuz parçalanabilir sizden yani. Ayrılabilir yani. Baya böyle <laughs> ayrılabilir ya. Evet. Elim şu an batmış durumda arkadaşlar. Arkadaşlar mesela yarın değil öbür gün bilmiyorum. Cumartesi günü de olabilir. Şey çok söz vermeyeyim de rutin çekebilirim yani atabilirim. Şöyle. Evet, buraları tabii ki böyle yapıyoruz. Evet, benimki ne yuvarlak bıraktığım için ya da böyle üstüne böyle bıraktığım için yanları pek sert kalmadı. Sonradan böyle şey ekledim ya, su böyle yanlarına arkadaşlar. Ondan sert kalmadı. Ama sizin içiniz yani çok rahat değilse yani biraz daha yanlarına koyayım diyorsanız siz koyabilirsiniz. Ben hamurum küçük olduğu için böyle bir küçük bir kap aldım. Tepsi alacaktım ama yani ben biraz fazla su koydum şeyime. Şöyle şimdi dökülüşünü size göstereceğim. Gördünüz mü? Su. Şimdi diyelim benim hamurum çok sert, bayağı sert yani. Taş gibi. Şöyle kabımın içine 1, 2, 3 tane koyuyorum. Sonra hamurumu böyle içine güzelce sıyırıyorum. Ve oluyor arkadaşlar. Benim hamurum tam olduğu için sorunum yok yani. Biraz daha böyle çok yumuşak olmasını istiyorsanız böyle gezdirin. Ama size tercih edeyim çok yumuşak, yani böyle çok yumuşak olmasını istiyorsanız benim gibi. Ama çok yani şey yapmayın. Çok su koymayın ki hamurunuz birleşmez sonra. Hani slime'lar vardır ya arkadaşlar, böyle hep bozukları olur. Böyle birleşmez hani. Çok şey koyarsınız. Boraks. Heh. Öyle yani. Birleşmez sizinle.
Şöyle. Sanırım ellerim batmıştı. Ha arkadaşlar, el demişken biliyorsunuz ki hayatımızda koronavirüs var. Ve koronavirüs her yere yayılacak. Ellerimizi sık sık yıkıyoruz arkadaşlar. Yani yıkayalım. Ben de yıkıyorum. De şöyle. Elimde hamurlar yapıştı. Size şöyle göstereyim hemen. Ben de hangi elimle göstereceğim? Kamera batacak. Evet şöyle. Şu an görünmüyor ama. Şöyle diğer elimle göstereyim size. Kamera batmış durumda arkadaşlar arkası. Her neyse ben size gösteririm sonra. Şey yaparım. Temizlerim. Mesela ev rutini de çekebilirim. Yani odalarımı falan tanıtıyorum diye. Şöyle ekmeği sıyırıyor gibi sıyırıyorum şu an. Tabi bu hamur olduğu için bir de şu an iyice şuraya koyup yoğuruyorum. Yastık. Yastık halinden çıktı. Yastık şu an hamur içinde. Neyse yıkarız. Ya da sirkelerim. Şöyle yoğuruyorum. Yoruldum. Aa, evet arkadaşlar. Şöyle çok güzel oldu. Benimki ve ellerim hariç. Ellerim güzel değil tabi. Şöyle elimdekini toplasın diye. Tabi toplarsa. Ya yaşlı el gibi oldu. Bakın arkadaşlar. Görünmüyor ki. Dur ben size diğer şeye geçerek göstereyim. Böyle. Ellerimin haline. Yaşlı ne gibi. Burası biraz daha kalın, karanlık. Her neyse diğer videomu öyle çekelim. Evet arkadaşlar, şu an benimki hazır durumda. Şöyle yine şuraya gelerek göstereyim size. Bakın benimki böyle yumuşacık. Hatta yumuşak olmasını belirtecek bir şey yapayım size. Şöyle bakın batıyor, bir dakika yakınlaştırayım tamamen. Heh. Evet. Durun ya da.
Şöyle sabitleyeyim. Evet, çok yakınlaştırdım. Biraz küçülteyim. Evet, burası iyi. Şöyle bakın, çok yumuşak. Evet arkadaşlar, madem buraya geldik, burada da kapanışımızı artık yapabiliriz. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarını da bekliyorum. Abone ol tuşuna küçük zile basarsanız yorumlarımızdan ve canlı yayınlarımızdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Görüşmek